Seyirciler, Meclis Darbe ve Muhtıraları Araştırma Komisyonu'nun yirmi sekiz Şubat Alt Komisyonu raporu açıklandı. Alt Komisyon darbenin önlenmesi için iç tehdit kavramının düzenlenmesini, askeri yargılamaya son verilmesini, o yakın orduyla bağının kesilmesini, jandarmanın kır polisi olmasını ve paralı askerlik sistemine geçilmesini önerdi.
yirmi sekiz Şubat'ı inceleyen Darbe ve Muhtıraları Araştırma Komisyonu'nun raporunda darbeleri önlemek için yapılması gerekenler yazıldı. Yazılanlar ülkenin iç güvenliğini tehdit edecek nitelikte. Raporda yer alan önerilerde iç tehdit tanımlamasının yeniden düzenlenmesi gerektiği vurgulanıyor. Bir diğer değişiklik yapılması istenen konu da T S K İç Hizmet Kanunu'nun otuz beşinci maddesi kaldırılmalı ve Genelkurmay Başkanlığı'nın Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanması. Bir diğer değişiklik yapılması istenen konu da T S K İç Hizmet Kanunu'nun otuz beşinci maddesinin kaldırılması ve Genelkurmay Başkanlığı'nın Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanması. Raporda sıralanan isteklerde askeri yargı kurumlarının kaldırılması ve jandarmanın kır polisi haline getirilmesi de var. Profesyonel askerliğe geçişle ilgili yasal mevzuatın bir an önce tamamlanması ve askerlere lojman, sosyal alan ve hastane gibi mekanların oluşturulması da raporda öneriler bölümünde yer aldı.
Sayın seyirciler.